Tamam. Bunları da gelince kaldırırız. Ben tamam. Hadi gidelim.
Nereye?
Dedin ya bana dün gece hani yarın sabah bir işimiz var diye seninle. Buddy, Buddy sanırım. Onu beraber arayacağız dedin ya.
Aa, ben onu unuttum ya. Bravo, tamam. İyi hatırlattın.
Evet evet hadi geç kalıyoruz hadi.
Namık Ayar iyi günler diler. Namık Ayar her an görevinin başındadır. İzin ver, geleyim onları, o ibişleri büzüklerinden öttüreyim.
Bu nereden biliyor?
Yolda karşılaştık. Ben de söyledim.
Yüksel. Ben sana demedim mi bunu kimseye söyleme? Bu bizim aramızda sır diye.
Evet, ben de işte söylerken bunun aramızda bir sır olduğunu söyledim Namık abiye. Öyle değil mi Namık abi? Ben aramızda bir sır olduğunu söylemedim mi?
Aynen böyle söyledi. Aramızda sır dedi.
Tamam, sen burada kalıyorsun, Yüksel geliyor. Otur, hadi.
Nasıl yani?
Senin oyunculuğunun metodu bozuk.
Abi orada dur. Benim oyunculuğuma kimse laf edemez ya.
Sen gelmiyorsun bugün. Yüksel'imin günü. Bugün Yüksel'im öyle bir performans gösterecek ki işi bitireceğiz ve altından kalkacağız. Benim takım arkadaşım, kardeşim.
Olmaz. Olmaz ya. Yapma. O daha acemi, işin başında yapamaz, beceremez o ya. Yazık. O kalıyor, ben geliyorum.
Buyur, adamını bil bak. Sırdaşın seni iki dakikada sattı, buyur.
Namık abi, sana verdiğim sırrı geri istiyorum.
Ne?
Sırrımı geri istiyorum.
Sır mır yok. Sır falan vermiyorum arkadaş. Ben geliyorum, o kalıyor.
Allah'ım nelerle uğraşıyorum. Benim ağzımdan laf bir kere çıkar. Yüksel sen geliyorsun, bu kalıyor. Yürü.
Hayır. Nereye gitmiyorsun? Olmaz. Hayır, nereye gitmiyorsun? Bak, arkadaş, ben otuz senemi verdim bu işe. Rolü elimden alamaz. Bu rol benim.
Ne yapıyorsun?
Gerçek oyuncu benim. Ben bu rolü oynayabilmek için otuz senemi verdim.
Ne yapıyorsun lan?
Bir sürü, bir sürü yapımcının, yönetmenin kapılarının önünde yattım. Tırnaklarımla kazıyarak buraya geldim. Rolümü kimseye vermem, yedirmem arkadaş. Rolümü ben yapmalıyım, başkası yapmamalı. Ben gelmeliyim, İzin ver. Geliyorum değil mi?
Gelmiyorsun. Yüksel hadi.
Ha Namık abi, o zaman sen buraları temizlersin. Onları da kaldır. Günah, nimet.
Nasıl ya?
Hiç bana bak. Oğlum bu manyağın şimdi sağa solu belli olmaz. Biz kırmızı alarm yapalım orayı. Çevir. Bunun sağa solu belli olmaz. İşimizi garantiye alalım. Anladın değil mi beni? Şimdi sen orada sert dur. Bana kararlı bir duruş göster. Başka bir şey istemiyorum senden. Gerisi bende. Bu manyak gibi böyle he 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 büyük büyük oynamana gerek yok. Sabit. Anladın mı?
Ya tamam Pele anladım da e, biz orada tam olarak ne yapacağız ben onu anlamadım.
Bu senin anlamış halin mi Yüksel? Ben bir saattir ne anlatıyorum sana? Bak sen sessiz sessiz dur. Tamam, başka bir şey istemiyorum. Ben konuşacağım. Her şeyi ben halledeceğim. Sen yeter ki orada sessiz sessiz dur. Tamam, hiç konuşma. Hiç böyle mafya dizilerini, filmlerini izliyor musun?
İzledim ben hepsini izledim. Sen hangisini soruyorsun?
Oğlum bilgi yarışması diye bir şey sormuyorum. Unut. Oradaki adamları biliyorsun ya, o karakterleri, böyle mafyatik tipleri. Nasıl adamlar onlar?
Böyle dik adamlar, böyle dik yürürler böyle. Geniş insanlardır. Şu şekilde yürürler mesela, kollarını sallarlar.
Ha.
Konuşmaları da şöyle. Bana bak. Alo, orayı boşaltın. Bak birazdan oraya geliyorum. Direkt konuş. Bak birazdan geliyorum oraya. Bir çay alayım şöyle. Koyu. Koyu bir çay.
Ha, bu.
Ha?
Oluyor.
O yapamaz. Acemi, çaylak çaylak o. Yapamaz. Gerçek oyuncu benim.
Girler içeri. Gir, iç, gir içeri.
Tamam ya, ne bağırıyorsun?
Yürü, yürü git oğlum, ağzını kırarım.
Yahu yapamaz diyorum.
Gir, gir, içeri gir lan.
Gerçek oyuncu diyorum benim.
Kapat kapıyı. Kapat. Benim burada oyuncumu dağıtıyorsun. Sen ona bakma Yüksel.
Olmuyor mu?
Yok. Tam tersi. Tam tersi muhteşem oluyor. Zaten o kötü diyorsa bil ki iyidir.
Ha.
Ha, rahat ol. Ben inanamadım az önce Yüksel, bir Don Corleone gördüm.
Aa, o şey. Böyle pamuklu olduğu için.
Bırak pamuğu mamuğu, bırak, unut. Sen gözünden o tavırla o duyguyu ver yeter. Bak biraz daha kısacağız, tamam mı? Bak az önce yaptığını biraz daha böyle muhteşemdi. Bak, bak ben çok şaşırdım. Bak senden beklemiyordum, gerçekten çok iyiydi. Bir yerde önemli bir işimiz var. Onu çalışmamız lazım. Şimdi ben bu body'yi görmedim ya. Body'yi bu adamlara anlatman lazım senin. Yani kelimelerle öyle bir çizeceksin ki adamlar kafasında o resmi çizecekler. Şak diye adamı tanıyacaklar. Aa diyecekler ki body bu. Tamam. Yani orada ne diyeyim ben sana, böyle bir şifre, eşkal diyeyim. Tamam, Yüksel eşkal diyeyim, sen anlat. Anlaştık mı?
Tamam.
Yüksel eşkal.
bir yetmiş sekiz boyunda, gözler böyle mavi ama çakır mavisi böyle bul. Ha!
Ne oldu lan?
Role girdim, özür dilerim. Bir şey oldu mu?
Vay bak ben bile düştüm ha. Aferin, çok iyi, güzel. Tamam. Aynen devam. Yüksel eşkal. Mesela.
bir yetmiş sekiz boyunda, İkizler Burcu ve gözleri masmavi.
Ne oldu Yüksel, niye durdun?
Ne o? Yemedi değil mi? Oyunculuk ciddi iştir, herkes yapamaz. Gerçek oyuncular yapar benim gibi. Ben gerçek oyuncuyum.
Git diyorum içeri sana ya.
Şişt, hop hop, ne, ne yapıyorsun lan?
Gir lan içeri. Gir içeri.
Niye taş at? Niye taş atıyorsun ya?
Gir lan. Şunları da at, şunları da at, şunları da at.
Hayret bir şeysiniz ya.
At şunları, at, at, at.
Sen yapamaz. Ya atma, kıracağım.
Kafasını at, kafasını. Gir içeri.
Atma, atma diyorum sana. Atma lan. Ulan taş atma. Allah Allah.
İçeriği temizle.
Manyak mıdır nedir?
Bırakalım temizle.
Oğlum gerizekalı. Cevap.
Ulan var ya, kafanı kırsa cezai ehliyeti yok be. Ulan yürü git diyorum içeri hala.
Bak yürü. Koy. Ya tamam ya.
Gerçek oyuncu benim.
Kapat kapıyı. Kapat. Tut. Tamam sakin. İyi misin? Tamam geçti. Yüksel ne oldu az önce, neden durdun sen?
Çok çok yanlış bir şey yapıyoruz. Azam abi arayıp burayı terk ettiğime dair izin almam gerekiyor, yoksa bana çok kızar.
Ya Yüksel saçmalama, sorumluluk bende ya. Abartma. Hem şu body işini çözersek Azam abin daha çok mutlu olmaz mı?
Çok yanlış bir şey yapıyoruz biz. Benim
Ya kes tamam. Kes, kes, kes. Kes tamam. Arıyorum. Yalnız şifreli konuşacağım, çaktırma.
şifreli olur.
Tamam.
Şifreli olur.
Alo kardeşim, ne haber? Rahatsız ettim, kusura bakma. Ya Yüksel'i ben böyle bir sinemaya götüreceğim. Bir mafya filmi izlemek istiyor. Bir iki saat kadar karakoldan uzak kalacağız, bilgin olsun.
Ulan Pele. Ben senin borcunu ödemek için neyin peşindeyim? Sen neyin peşindesin ya?
E ne yapayım kardeşim, Yüksel'i biliyorsun. Çok ısrar etti çocuk, kıramadım.
Tamam tamam gidin hadi.
E, e, kardeşim bir de bunu tekrar söyler misin? Hoparlörü açayım, o da duysun malum, hani biliyorsun.
Gidin hadi seyredin filminizi.
Çok teşekkür ederim. Ee, Azam Başkomiser abi.
Eyvallah kardeşim, kolay gelsin, iyi çalışmalar, Çağdaş'a selam. Hadi. Tamam mı? Çözdük mü?
Tamam.
Hadi Eska.
bir yetmiş sekiz boyu ve ikizler burcu.